Merhaba arkadaşlar. Bu içerikte sizlere Jamovi'nin web uygulamasına veri aktarımını nasıl yapacağınızı göstereceğim. Daha önceki içeriklerde biz Jamovi'nin masaüstü uygulamasını kullandık. Veri girişinin nasıl yapılacağını, verilerin nasıl tanımlanacağını, farklı dosya formatlarından verinin nasıl aktarılacağını göstermiştik. Ancak özellikle bu pandemi sürecinde herkes hazırlıksız yakalanmış. Dolayısıyla da ben derste Jamovi'nin kullanılmasını istediğimde öğrencilerim arasında ne yazık ki eski Windows sürümlerini kullananlar ya da farklı işletim sistemleri kullananlar jamovi uygulamasını yükleyemediler. Böyle bir teknik problemle karşılaştılar. Onlara bir çözüm aradığımda Jamovi'nin web uygulaması kurtarıcı oldu. Öncelikle bu sorun neden çıktı onu gösterelim. Tabii bunun için öncelikle Jamovi'nin web adresine bir gidelim. Şimdi bu adrese geldiğimizde normalde download bölümünde çok detaylı bilgi vermese de burada Windows işletim sistemi ve diğer işletim sistemleri için indirilebilecek sürümlerini gösteriyor. Ancak Windows'un hangi sürümleri için bunun geçerli olduğunu göstermiyor. Bunun için şurada Resource kısmından User Guide'da bir bilgi var. Burada jamovi uygulamasının Windows Vista altmış dört bit ve üzeri için kullanılabilir olduğunu ifade ediyor. Dolayısıyla da eğer otuz iki bit kullanıyorsanız veya Windows Vista'nın altında bir işletim sistemi kullanıyorsanız Jamovi'nin masaüstü uygulamasını kullanamıyorsunuz. Ancak yine çok teşekkür etmek gerekir ki kendileri en azından bir web uygulamasını kullanıma sunmuşlar. Böylece teknik sorun yaşayan arkadaşlarımız da web uygulaması üzerinden analizlerini gerçekleştirebilirler. Şimdi yeni bir sekmede e, Jamovi'nin web uygulamasının adresini yazıyorum. Burada cloud nokta jamovi nokta org adresinden Jamovi'nin web uygulamasını açabiliriz. Bunu açtığımız zaman işte bize bir karşılama mesajı ile birlikte masaüstü uygulamasının kullanılabilir olduğunu söylüyor. E, tabii ki biz onu kullanamadığımız için şu anda web uygulamasındayız. Öncelikle e, web uygulamasıyla masaüstü uygulaması arasında bazı farklılıklar var. Mesela e, menüde başlıyor bu farklılıklar. Şimdi burada menüyü açtığımda New Open, Save As, Export yani yeni, aç, e, farklı kaydet ve dışa aktar şeklinde seçeneklerin olduğunu görüyoruz. Bu arada bir de masaüstü uygulamasını açayım. Aradaki farkı görmek için. Bunu kenara aldığımda masaüstü uygulamasında yine menüyü açalım. Burada e, New Open, Save as Export seçeneğinden farklı olarak Import ve Save seçeneklerinin de olduğunu görebiliyoruz. Yani buradaki Import seçeneği verinin aktarılmasını sağlıyordu. Ancak burada görünmüyor. Web uygulamasında görünmemesiyle birlikte aslında şu Open seçeneği bize bu fırsatı sunuyor. Şimdi e, masaüstü uygulamasını kapatıp web uygulaması üzerinden devam edeceğiz. Open dediğimiz zaman burada iki tane alt seçenek çıkıyor. Birisi veri kütüphanesi. Kendi veri kütüphanesindeki verileri de kullanabilirsiniz. Ya da this device diyerek e, bilgisayarınızdaki bir veri dosyasının da kullanılmasını isteyebilirsiniz. Bunun için diyelim ki verileri Excel'de girmiştiniz. Bu şekilde bir formatta. Bu verilerin aktarılmasını istiyorsunuz. E, o zaman bu dosyayı burada sample data X L S X şeklinde kaydedilmiş dosyayı e, aktarmasını söyleyeceğiz. Farklı dosya formatlarından nasıl aktarılacağını zaten bir önceki içerikte göstermiştim. Dileyenler ona da göz atabilirler. Bunu kapatayım. E, buradan ilgili dosyayı seçeyim. Sample data X L S X şeklinde Open dediğim zaman verilerin buraya aktarıldığını görebiliriz. Burada bakın ölçek no, üniversite, cinsiyet, Ö S S puanı, Gano, biraz genişletelim. Akademik benlik ve e, matematik kaygısı şeklinde değişkenlerimizi aldığını görüyoruz. E, kullanım açısından masaüstü uygulamasından bir fark yok. Burada sadece değişkenleri tanımlarken aynı olduğunu gösterip bu içeriği sonlandıracağım. Çünkü masaüstü uygulamasından farklı bir şey yapmayacağız. Çift tıkladığınızda yukarıda açılan bölümden mesela ölçek no'nun I D olduğunu seçeceksiniz. Daha sonra e, mesela üniversite değişkeni için A B C D şeklinde isimlendirilen kategorileri değiştirebilirsiniz. Yine burada da Ankara Üniversitesi şeklinde yazdığımda, bir boşluğa tıkladığımda bunun değiştiğini göreceğiz. Bunun dışında e, genel yetenek için yine tanımlamalarımızı yapalım. Bunların e, sınıflamalı, yani nominal değil de e, sürekli, yani continuous olduğunu burada belirtelim. Ve bu şekilde kayıt işlemini gerçekleştirdiğinizde verilerinizi analiz edebilirsiniz. Örnek olsun diye hemen hızlıca şuradan bir örnekle göstereyim. Diyelim ki Ö S S puanlarının e, betimsel istatistiklerini istiyorsunuz. Buraya aktardığınızda rahatlıkla sonuçları buradan görebiliyorsunuz. Yani masaüstü uygulamasıyla hiçbir farkı yok. Umarım e, faydalı olmuştur. Sonraki içerikte betimsel istatistiklere bir giriş yapacağız. Soru, katkı veya görüşleriniz varsa bunları yorum kısmından iletebilirsiniz. Sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.